Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız şimdi. Araba ve motor oyunu. Bak şimdi şurada motor ve şurada araba var. Şimdi bize ödül gelmiş. Şu var. 50 hız gelmiş. Bize 100 hız gelmiş. 161 hızımız oldu. Bu ne abi? Robux şeyler var. Birazdan bakarız. İki kere iki gün boyunca oyna. Sana pet vereceğim diyor herhalde. Şimdi buraya ne diyor? Burada tren diyor yani. Burada gelişeceğiz diyor. Ne yapıyoruz? Hoşça ha. Araba vardı. Ha. Bunlarla hız yapıyoruz, sonra yarışa gireceğiz. Tamam. Şu an çok yavaş şu an. O zaman şöyle şöyle bir tane daha günlük ödül geldi. Alalım. Şimdi kodlardan şey yazın. 100 K'lı kes yazın. Ne oldu abi? Koda gir abi. Ha, neden böyle oldu? Mesela koda 100 100 diyorum abi, 100 100. Buna 100 yazılmıyor mu? 100 K. Ha, şimdi 100. Buna 100 yazılmıyor. 100 K Likes Likes Liket yazdı ya. Hemen başka kadar. Şimdi giriş ödülleri diyor. İki gün boyunca oyna diyorsunuz abi. Oynamak istiyorum bakayım. Şimdi biz buradan bir çıkalım. Abi de abi, abi çık istiyorum abi. Dur, tamam, dur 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 dur. Şuraya gel, dolanma. Heh. Gene ödül geldi, 15 bin geldi. Şimdi ne yapacağız? Şimdi ilk önce bir şey yapalım arkadaşlar. Petlere fiyatlara bakak. En düşüğü kaç istiyor? En düşüğü şu an 25 mi istiyor? Yok, 1 istiyor. Birlikten açmayacağım için 25'likten 3 tane mi açalım? Yok, 399 yok. O yüzden bir tane bir tane açalım abi. 3 tane ya en kötüsü çıktı. 2K5 veriyor. Şimdi bir de açalım abi. Yine aynısı çıktı. Bakın arkadaşlar, şurada yazıyor. 50 harcadık. 100 kaldı. Şimdi bakalım 100 kaldı. Gene mi aynısı ya? Hadi başka bir şey çıksın. Çünkü bu son hakkım. Hadi. Aa, gene aynı.
Bittik abi, biz hep aynı abi. 50 kaldı son. Yani son iki. Al işte. Neden aynısını veriyorsun? Şimdi bir daha geliyoruz. 3, 2, 1 aç. Son hakkımda bak. Al işte. Yani böyle gelişti zaten. Hep böyle bizim şansımıza evcil hayvan değil. Abi bir kere bir tane 2K5'lik gelmiş. Daha mı ya? Abi, kaç tane? 3 tane takabiliyormuşuz. Şunu da birleştirelim. Zannat altına. Kaç oldu? 3K9 oldu. Şimdi geleceğiz. En iyi takın diyeceğiz. 3K9'u tak. Tamam. Şimdi 203 gücümüz var. Şimdi gelelim, 0 kupamız kaldı. Şimdi buraya bir girelim. Süper kazanç diyor. 2 Robux mu? Alayım mı arkadaşlar? Size birazdan alırız. Süper istiyor ama daha almayacağım. Aa, anam Allah. Oo, doğuyor. 16 arttırıyor. Saniyede. Otomatik tren diyelim. Kendi kendine yapıyor mu? Aha, yapıyor. Şimdi biz de etkinlik diyor. 60 dakika boyunca oyna. Bir tane bundan aç diyor. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız biliyor musun? Şu kaç Robux? 2 Robux değil mi? Şundan alalım. Alıyorum, alıyorum ve aldım. Süper kazançta da inşallah doğrudur ya. Neyse. Bir yarışa girelim ilk önce arkadaşlar. Şimdi otomatik trenden çık. Otomatik yarışa bas. Şimdi bastık otomatik. Bir yarışa girelim, kaç para alacağız? Bir para alalım abi. Klık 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 klık. Abi klık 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 klık. Bas abi. Bayağı hızlıyız abi. Bas, bir şey olmaz abi. Bas bas. Hadi hadi hadi. 68 bas, bir 68. Oo, bayağı iyi ya. Baksana, öbürlerine az kaldım. Ana bitiren olmamış ama çok var ya. Bas bas. Bitirdi o da. Ve ben geliyorum. Ben geliyorum. O 15. Bir tane bundan, bir tane bundan. 5 kupa mı verdi? Ne oluyor?
Gene yarışa girdi yanlışlıkla. Şimdi o zaman yarıştan çıkalım diyelim. Şimdi bas abi. Bas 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 bas. Şimdi otomatik tuşu kıracağım abi. Bas. Şöyle bas bas şöyle bas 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 bas. Tamam, kırdım abi ben. Şimdi yeşilliğe geçeceğim. Hadi hadi. Hadi abi. Bas abi. Çok hızlı bas abi. Çok hızlı bas abi. Hadi. Ben hızlı basıyorum, bu yavaş oluyor. 155 15 vermiş. Ben de 155 sandım. Ne şimdi 30 kupamız var. Şimdi şundan vermiş. Arkadaşlar, bu arada şu 2 Robux şey aldık. Şu da mı 2 Robux? Double wins. 30 dakika double trying. Bu da mı? Bu da mı? 2 Robux. Bu da 2 Robux alayım mı arkadaşlar? Almayacağım. O pet diyor. 30 dakika boyunca oyna diyor. 299 Robux'a da açabilirsin İstersen diyor. Yok. Açmayayım. Yeniden doğum diyeyim ve 30, 10 kazanç istiyormuş. Bir diyeyim biraz. Neden doğum dedim. Bir tane dedim. Şimdi artık daha hızlı gelişebiliriz herhalde. Şimdi aman şimdi biraz şurada gelişelim. Çok güç yapalım biraz arkadaşlar da. Şurada gelişsin bu. Geliş abi. Geliş. Evet, tamam, go diyelim. Başlayalım. Şimdi giriş ödüllerini almadık mı biz? Ana her şey en baştan başlıyor ama nerede adımız bulamadı. Şimdi girelim. Bu sefer de donmasın ha. 49 veriyor. Şimdi şuna verelim. Bunu alacağız geriden. Giriş ödülleri. 2 gün önce oynayınca bu geliyor. 2 Robux'a var. Alayım mı? Almayayım. Almak istemiyorum çünkü. Çok Robux harcadık. Yani çok değil. İsterseniz arkadaşlar Robux alayım. İstediğinizi söyleyin. Ben istediğiniz oyuna gireyim arkadaşlar. Yorumda yazın arkadaşlar istediğiniz oyunları. Ben de oynayayım.
Şimdi Jar Asenk ne diyor? Hediye geldi, 100 şey geldi, alalım. Alalım abi, alalım. Şimdi 4K güç yaptık, tam bu kadar yeter. Şimdi yarışımıza girelim. Yarış. Şuradan gireceğim, şehir sokağı. Yine 100 güç var. Şuradan bir başlayalım. Yarışa basalım abi. Abi bütün gücümle basıyorum abi. Bütün gücümle basıyorum. Ben neden en arkada başlıyorum onu anlamadım. Bas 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 bas. 899 basıyor. Aa, şu an en önde ben varım. Ha. Evet, en önde ben varım. Vallahi al işte. Aa, kırı kırı kırı. Önde Recep İvedik mi var, o ne? Hayır. Abi abi bas abi. Evet. Bas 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 bas. Evet işte. 75 kupa verdi abi. Bura bura 20 43 ve no zones diyor. İnternet bağlantısıyla bir şey olmuyor abi. Neden o çıkıyor? Ücretsiz paket diyor. 15 dakika boyunca oyna diyor ya da 29 Robux al diyor. Abi az önce alamıyorum şu an ama alırdım zaten. Bir Robux'a daha ihtiyacım var diyor. 28 Robux'um kalmış ya, al işte. Robux alalım biraz. Oynamadan videoyu bitirelim. Güle güle ve baba.